D K Plan Sunel Tütün Az Kaynak Kaynak Tekniği Temel Trompa gibi çalışan ve daha birçok işçi kadına adeta kölelik koşulları dayatıyorlar. Havalandırma sisteminin olmaması nedeniyle zehirli havayı soluyor. Yakın kovurucu sıcakta kışın ise donacak kadar soğukta çalışmak zorunda kalıyorlar. Tuvaletler sıklıkla kilitli kadın işçilere ya hiç, ya hiç içme suyu verilmemekte sadece bir yudum su konulmaktadır. Kadınlar bayılana kadar bak başında kalsa mesaiye bırakılıyor. Taciz, hakaret ve baskılar ise günlük ve sıradan olaylar haline geliyor. <laughs> İktidar doğurun diyerek ucuz iç gücü, iş gücü yaratmayı hedeflerken çocuk koruma sistemi, sistemi çocukların gelişiminin ve eğitiminin takibinin yapılacağı kamusal mekanizmalar yok ediliyor. Doğum kontrolü, kürtaj ve aile planlaması gibi temel hatlar hedef alınıyor. Bizzat Sağlık Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı eliyle gerçekleştirilen teşvikler ve yanlış bilgilendirmelerle kadınların sağlığı tehdit ediliyor. you exactly.